Steel serisinde T B kırk altı modeliyle beraberiz şu anda. Bu on iki, yirmi dört ve iki yüz yirmi olarak çalıştırabildiğimiz, hem marinde hem de karavanımızda kullanabileceğimiz taşıma kulpları olan eksi on sekiz dereceye kadar soğutan Sekop kompresörlü bir buzdolabımızdır. İç detayına da bakabiliriz. Steel T B altmış beş D D modeli, yani D D çift kapaklı olan modelimizdir. Bunu istediğimiz gibi çift taraflı olarak ayarlayabiliyoruz. İçerisinde yine Sekop kompresör vardır. on iki, yirmi dört ve iki yüz yirmi volt olarak çalışmaktadır. Taşıma kulpları mevcuttur. Kaldırıp istediğiniz yere kolayca götürebilirsiniz. Şimdi de T B kırk bir ve elli bir modeliyle beraberiz. Bunlar on iki yirmi dört olarak çalışıyor. Bunların iki yüz yirmili versiyonları da vardır. T B kırk bir A ve elli bir A olarak. İçerisinde eksi on sekiz dereceye kadar soğutan bir alanı vardır. Burası don yapmayan bölümüdür. Buraya da yiyeceğinizi ya da içeceklerinizi koyabilirsiniz. Bu da elli bir litrenin görüntüsüdür. Hemen bu kısımdan ayarlarını yapabiliyorsunuz. İstediğiniz dereceye ayarlarsınız, otomatik olarak o derecede kalır. On off ve elli birde Eco modu da bulunmaktadır. İsterseniz aracınızın aküsüne bağlayabilirsiniz, isterseniz de çakmaklık soketinden alabilirsiniz.